Hazreti Nebi Süleyman'dan soruyor, ya Nebi Allah, hangi ahlak varsa insanda, insan ne ameli yaparsa fayda vermez. Diyor tekebbürdür. Eğer insanda tekebbür varsa ne yaparsa boştur. Hiçbir şekilde o amelinden istifade etmez. Bir insanda enaniyet, tekebbür varsa o hiçbir zaman kendi işlediği amelden bir fayda görmez. Çünkü hep Allah muhafaza farkına varmadan kendi nefsine yapıyor. Kendi nefsinin kölesidir. Kendi nefsinin mürididir. O yüzden o insanda hiçbir amel, salih amel dahi ona fayda vermez. Zira insanla Allah arasındaki tek perde nefistir. Hazreti Ebu Yezid-i Bastami Hazretleri diyor, bir vakıada, rüyada Cenab-ı Hakk'ın cemali bana mazhar oldu. Sordum, ya Rabbi ben nasıl sana ulaşacağım? Sana ulaşma yolu nasıldır? Bana gelen emri ilahi halli nefseke ve teala buyuruldu. Nefsini bırak, o zaman bana yetişeceksin. İnsanla Allah arasındaki perde, engel tek nefistir. O nefsi ortadan kaldırdığı zaman direkt Allah'ın huzuruna gidecektir. Fakat o nefis olduğu müddetçe ne yaparsa, ne amel işlerse hep o nefse yapıyor. Farkına varmadan salih amel yapıyor ama nefsine yapıyor. Şunu yapıyor, nefsine yapıyor. Her şeyi nefsi için yapıyor. Çünkü hepsi enaniyet, gösteriş, benlik için olduğu için bu yaptığı amellerden de şeylerden de istifade etmez. Onun için kim cennete varmak istiyorsa, o köşklere sahip çıkmak istiyorsa, Cemalullah'a varmak istiyorsa o zaman mutlaka nefsaniyeti ortadan kaldıracaktır, mahv olacaktır, ha, o zaman yeşerecek.